Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün yine başarılarıyla adından sıkça söz ettiren ve Türkiye'nin, Türk basketbolunun N B A'deki genç temsilcilerinden Alperen Şengün'ün İngilizcesini inceleyeceğiz ve göreceksiniz ki aslında basit bir İngilizceniz bile olsa ya da hatalar yapıyor bile olsanız onu kullanmak, iletişim kurmak çok önemli. Çünkü insanlar sizden bunu bekliyor. Alperen geçen sezon Amerika'ya gittiğinde hakkında en çok konuşulan şeylerden birisi de İngilizce konuşamıyor olmasıydı. Hatta bakın bir YouTuber bununla ilgili ne söylüyor.
Let's talk about Alperen Şengün, who I'm a huge fan of. I had him number seven overall on my big board. I'm not high on him. I think there has been an adjustment period for a kid who doesn't speak English. He's coming into a whole new culture.
Fakat o geçen bu bir yıllık sürede bayağı aşama kat etmiş gibi duruyor. Çünkü eski videolarına baktığımızda pek çok konuşmasında tercümandan yardım alırken bugünlerde artık çoğunu kendisinin yaptığını görüyoruz. Şimdi eskiden yeniye doğru üç farklı videoyla incelememize başlayalım. Evet, ilk videomuz Alperen'in oraya gittiği ilk zamanlardan. Yanındaki de zaten tercümanı. E, çoğu yerde de onu yanında görebilirsiniz. Hatta halen yanında. Fakat çoğu zaman artık ona ihtiyaç duymuyor ya da diğer videolarında da var. İzlerseniz göreceksiniz. Ara ara tercümanına bir şey sorduğunda tercümanı diyor ki sen bunu söyleyebilirsin. Hadi devam et diyor. O da onu gerçekten cesaretlendiren bir yapıda.
We are a young team. We are learning, and next two years, one years, next year, we will get better.
Yes.
Yes, I will show you. I will show every people today,
Evet, hataları siz de duyuyorsunuz diye tahmin ediyorum. Başlarında daha bu işin çok da önemli değil ama iletişim kurabiliyor. Kendisini ifade edebiliyor. Gayet güzel. İşte bir fazladan işte one years gibi bir şey çıktı az önce ağzından. Ya da işte every people çok kullanılan bir yapı değil. Orada everybody diyebilir.
tonight. But I'm exact. I'm, I'm excited, and we will see tonight.
E, altyazı da zaten onu bir exact şeklinde çevir diye bir anxiety diye çeviriyor. Yani excited'ı çok telaffuz edemediği için altyazıda onu doğru çevirmemiş zaten. Çok önemli değil ama kendisini ifade edebiliyor. Bu ilk videosuydu. Şimdi aradan belli bir zaman geçmiş. Bundan iki ay önceki zamanlarında nasıl konuşuyor Alperen? Bir de ona bakalım. Yine maç sonrası bir röportaj.
No, just season started. That's my game, and then right now I'm playing my game. You know, uh, all my life it was like that. You know, I'm always I have confidence or something. So I just
Fark ettiyseniz Alperen de baştakine nazaran daha kısa kısa cümleler kurma şekline dönüşmüş ki bu çok doğru bir yöntem. İngilizce bizdeki gibi çok böyle cümlelerin bağlandığı ve uzun uzun cümlelerin kurulduğu bir dil değil. Biz en büyük hatayı da aslında burada yapıyoruz. Belki de kafamızdakini İngilizceye çeviremiyor olmamızın sebebi de bu. Çünkü kafamızda upuzun bir cümle var ve biz onun aynısını İngilizce olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Fakat İngilizce daha kısa kısa ifadelerle bir şey anlatma üzerine bir dil. Bizimkinden biraz farklı.
I have to touch the ball.
How tough is Ja Morant to deal with in a pick and roll?
Yeah, he's such a good, great player. We didn't stop him today. And like, you know, uh, if he going too close to him, going to rim, but if you're not going to, it's floater, shooter. Uh, it was a good game for him today. Good day for him today.
What's it like battling Steven Adams on the interior, and how do you guys, how do you think you felt like just handling that?
Oh, he just so strong, man. It's like it's, it was tough game. That's why actually it's Ja Morant is playing really good, you know, because he taken all space, and then we thinking Ja Morant or Steve Adams, which one we're gonna stop, you know? He's such a great player and so good, so strong.
Evet, bir öncekine göre ifadeleri, o ara geçişleri, işte o that's why'lar, gap filler dediğimiz o ara cümleler, bağlaçlar daha da tabii belirginleşmiş ve tabii like'lar, you know'lar da girmiş dile doğal olarak. O yüzden daha akıcı olduğunu söyleyebiliriz ve kendisini daha iyi ifade ediyor ve geldik son e, videosuna. Tabii bu son videosu birkaç hafta öncesine ait. Dolayısıyla en son İngilizcesinin halini bu videoda göreceğiz. Bakalım.
Great game. Your team chemistry was awesome tonight. What was working?
We're sharing the ball. We're doing great defense. We are more focused right now. I think uh, game is the key. Share the ball and then defense. And then we're doing really good, really good defense transi- defensive transition today. I think that's the key. Congrats to all, all my teammates. I'm so happy.
You snapped a five-game losing streak. How does that feel?
Uh, yeah, we was sad, but we know it. We, we have
Evet, hatalarını duyuyoruz ara ara. İşte we were demesi gereken ya da we was diyor falan ama çok önemli değil. Gayet güzel. Bakın işte yani iki hafta önceki hali bu. Gayet de İngilizcesi müthiş bir hale doğru e, gelmiş ve hani bir muhabirle hiç yanında tercüman olmadan da çok güzel röportaj yapabiliyor. Maç değerlendirmesi yapabiliyor.
to win this game, and now we did. We play very well today.
How great was Kevin Porter Junior tonight?
We all good today. Kevin Porter is playing very well. He's making the game, like making the team teammates play good. He do everything right now. He do defense. Amazing.
Your dad is here visiting from Turkey. What's it like to win in front of your dad?
Yeah, he gave me good luck today, and I'm happy he's coming. And he see like this atmosphere is coming with me right now, like every game. I'm so happy. I'm glad he's here.
Fark ettiyseniz sadece geniş zaman ve şimdiki zaman kullanıyor. Ama sonuçta her şeyi anlatıyor. Yani çok da böyle aman aman geçmişten bahsedeyim şöyledir böyledir falan gibi yapılara girmiyor. Özellikle böyle işte were, was were kullanacağı zaman ya da did kullanacağı zaman geçmiş zamana başvurmaya çalışıyor ama genel konuşmasında işte şu şöyle oldu, bu böyle oldu falan gibi değil. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, babam geldi, şöyle etti, böyle etti gibi daha böyle akıcı hale getirmeye çalışıyor.
Ben çok beğendim yani Alperen'in şu bir yıllık gelişmesi bence gayet başarılı. Eminim ki birkaç yıla kadar Alperen'in de dil seviyesi daha iyi noktalara gelecektir ama şu ana kadar göstermiş olduğu gelişim bile bence N B A kariyeri için gerçekten çok olumlu. Zamanla bunun sonuçlarını da bence göreceğiz ve Alperen'in daha güzel başarı haberlerini alacağız diye düşünüyorum. İçeriği faydalı bulduysan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsan kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.